Bugün güzel bir kuru fasulye yemeği yapalım. 1 kilo fasulyemi yıkadım. Üzerine çıkacak kadar su koydum. Kaynatıyorum. Sarı suyu çıkana dek kaynayacak. Burada da olmazsa olmazım pirincim. Yani fasulye pilavsız olmaz. Güzel de bir pilav yapalım. Torunlarım gelmeden ben bu yemek işini halletmem lazım. Onlar geldiği zaman yapamıyorum. Torunlarım da annesi temizliğe gidiyor badanaya, benim öteki tuttuğum eve çocuklarım. Ben bakıyorum. Onlar gelene kadar ne yaptım yaptım. Evi de dağıtmadık daha. Ev aynen bu şekilde duruyor. Süpürgeyi açacağım şimdi. Evimi bir süpüreceğim yine. Taşınsam da gidene kadar temiz oturmak istiyorum. Eskisi gibi silip süpürme fazla olmasa da yine de öyle dağınıklığı sevmediğim için bir süpürge yapacağım. Tozları aldım. Cennet kafemi yıkadım. Kahvemi içtim. Yani gitmeyecekmiş gibi devam ediyorum hayatıma. Acı gerçeği ne zaman anlayacağım? Eşyalarım toplandığı zaman. Şu anda ben buradayım. Çocuklar orada. Evi hazırlıyorlar. Ben sanki bu evden çıkmıyorum. O hissiyat var üstümde. Onlara dedim yapayım kuru fasulye yemeği. En kolay o çünkü. Kendi kendine pişsin, ben işlerimi yaparken bir tencerede pilav yaparım. Gelen yesin, giden yesin, bolcanın hesabı. Ezan okunuyor Allah can inşallah. Burada kapatalım. Süpürmeye devam edelim evleri. Fasulyelerimi sarı suyu çıkana dek kaynattım. Şöyle bir tane büyük soğanım var. Doğrayacağım. Soğanlarımı doğradım. Bir tane büyük, bir tane de orta boy soğan doğradım. Yeterince de sıvı yağ ekledim. 1 kilo kuru fasulyem var. Soğan gözüme az geldi. Soğanlarım güzel güzel kavruluyor. Soğanlarım kavruldu. Salçasını veriyorum yemeğimin. 2 kaşık dolu dolu veriyorum. 1 kilo kuru fasulye çünkü. Az gelir. Bizim ev halkı salçasız yemeği sevmez. Beyaz yemeği sevmez. Şöyle kırmızı kırmızı olacak.
Salçayla soğanım da kavruldu. Fasulyesini veriyorum. Evet, fasulyesini de veriyorum. Güzelce kavuruyoruz. Tuzunu da vereceğim. En son suyunu vereceğim. Kaynamaya bırakacağım fasulyemi. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Genellikle ben yemeklerin tuzlarını kavururken veririm. Daha da lezzetli oluyor. Bir tek ıspanakta, yeşil sebzelerde sararmasın diye vermem. Geri kalan tüm yemeklerimde kavururken tuzunu katıyorum. Daha lezzetli oluyor böyle. Hepsi bir araya lezzeti karışıyor. Yağ, salça, tuz. Tam 1 kilo kuru fasulye. Gelen yesin, giden yesin. Bol bol yapalım. Herkese yetsin. Kavrulma işlemi bitti. Suyunu veriyorum yemeğimin. Şöyle uğraşmayalım. Birden dökelim. Kaynatılmış su. Acı biberim olsaydı bir de acı biber koyacaktım ona mis gibi ama acı biber yok. Kurutulmuş acı biberler bitti. Yaz geldi. Yeniden yapacağız. Böyle karıştırıyorum. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Bu su yetmez. Su kaynatacağım. Az daha suyunu ilave edeceğim. Ve kaynamaya bırakacağım yemeğimi. Yemeğimin suyunu da verdim. Kaynamaya bırakıyorum. Ve burada da pirincimi ıslıyorum. Şöyle efsane baldo pirinç. Bim'den alıyorum. Çok güzel. Birinci kalite yani. Birinci sınıf pirinç. Pilavı şahane oluyor. Pirincimi de ölçmüyorum. Ben suyunu da ölçmüyorum. Ilık suyla, tuzlu suyla ıslatıyorum 1-2 saat öncesi. Şahane pilav oluyor. Pirincimi ılık suyla şöyle ısladım. 1 kilodan şöyle çok az bir şey kaldı. Tuzunu veriyorum. Tuzlu suyla şöyle 1-2 saat bekletiyorum.
Yemeğimi kontrol ediyorum. Harika bir şekilde pişiyor. Mis gibi kuru fasulye. Burada da tabii olmazsa olmazım çayım. Güzel bir çay demliyorum. Pirincimi de ısladım pilav için. Ve bir taraftan da evimi süpürüyorum. Temizliğe devam ediyorum. Sanki ben taşınmayacakmışım gibi normal hayatım. Saat 4'e kadar, 4'ten sonra çocuklarım geliyor, torunlarım. Onlar gelene kadar işleri bitireceğim. Torunlara ben bakacağım. Evlatlarım da öteki eve badanaya gidecekler. Temizliğe. Yemeğimi kontrol ediyorum. Misler gibi şöyle kuru fasulye. İşleri kolaylamaya başladık. Torunlar gelmeden evi de süpürelim. Yemeğim de kaynıyor. Çayım da kaynıyor. Pirincimi de ısladım. Çocuklarıma mis gibi kuru fasulye yapıyorum bugün. Taşınsak da son güne kadar evimi dağıtmayacağımı söyledim sizlere. Bugün enerjim daha iyi. Birkaç güne bakarak kendimi alıştırmaya başladım artık. Bu evden çıkacağımı kabullenmeye. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı benim için buysa bu olacak demek. Üzülsek de yerine gelmiyor. Yorganlarımı başladım yıkamaya. Bir taraftan başladık yani. Mis gibi fasulye, şuraya bak. Harika. Yemeğim güzel güzel kaynıyor. Burada da çayımı demliyorum. Ufak çaydanlıklarıma misler gibi şöyle suyu kaynattım. Demliğime doldurdum. Bu demliğe tam 2,5 kaşık çay koyuyorum. Hepsinin ölçüsü var. Çay güzel de olsa demlemeyi ya çok koyarsak acı olur, az koyarsak demi az olur. Bu çaydanlığa 2,5 kaşık. Bu çaydanlığa yaptığım zaman böyle 2,5 kaşık koyuyordum. Normalde 4 kaşık, 4,5 kaşık koyuyorum. Bunun suyunu buna ölçtüm. Tam 2,5 kaşık.
Mavi paket Çaykur'un çayını kullanıyorum. Soruyorsunuz videolarımda, şahane bir çay. Evet, çayım şöyle dinlenirken ocağın altını kısalım. Yemeğim de kaynıyor. Bir çay içip pilavımı yapacağım. Torunlar gelene kadar olması lazım bunların hepsinin. Onlar geldi mi bir daha hiçbir şey yapamıyorum. Yemeğim pişti misler gibi. Burada da pilav için su koydum. Çayımı da demledim. Bardağımı doldurdum. Şöyle cennetime gidiyorum. Bir dinlenme molası iyi gelecek. Evet. Evimi süpürdüm. Sildim diyemeyeceğim. Silmedim. Sade süpürdüm. Tozlarımı aldım. Biraz psikolojiyi düzelttik. Sandalyemi çıkarmamışım. Of, yoruldum ama. Kıpır kıpır hiç bitmiyor yapacağım dedim. Başka biri olsa taşınacağım der. Ellemez, bırakır. Yok, benim içim rahat etmiyor. Sanki hiç taşınmayacakmışım gibi evimi öyle bırakmak istiyorum. Tuvaletle banyoya şimdi çamaşır suyu döktüm. Yıkayacağım misler gibi. Arkamdan gelen ev sahibim de yaşlı kadın. Badanam zaten geçen sene yapıktı. Badana yapmayacak herhalde. Direkt bir su temizliği yapıp oturur. Ne yapalım şimdi artık, kaderde bu kadarmış diyelim. Kabullenmeye başladım artık.
Onun da kendi evi şimdi. Teklifte bulunduk ona. Başka ev tutalım istedik. Pilav yapımına başlıyorum. Pirincimi şöyle güzelce 2 saat ılık suyla, tuzlu suda beklettim, yıkadım. Burada da sıvı yağ koydum. Margarin koydum. Siz tereyağla da yapabilirsiniz. Ben pek sevmediğim için tereyağı kullanmıyorum. Yalnız gelelim şehriye. Şehriyem çok az kalmış. Taşınacağım için bu işleri pek biraz geride bıraktık herhalde. O eve alışveriş yapacağım diye az bir şehriye ile pilav yapıyorum. Kuru fasulyem pişti. Burada da pilav için suyum kaynıyor. Demokraside çareler tükenmez, ben de iş tükenmez. Az şehriyeyle de pilav yapabilirim. Evet, şehriyeleri kattım. Şöyle kavuruyorum. Renkleri pembenin bir tık üstü olana kadar kavuracağım. Daha sonra da pirincimi kavuracağım. Şehriyelerim kavruldu. Pirincini verebiliriz. Bismillah diyerek şöyle kenardan kenardan pirinçleri kırmadan kavuralım. Kavururken de tuzunu verelim. Her yemeğe yaptığım gibi. Bir kaşığı tam doldurmadım. Tuzunu da verdim. Çaydanlıkta kenardan bana ben hazırım, suyum kaynıyor diyor.
Bende pilav için ölçü yok. Ne kadar pirinçle yaparsam yapayım üzerine çıkacak kadar suyunu veririm. Pilavım da gayet güzel olur. Kavurma işlemi de şöyle kenarlardan kenarlardan kırmadan pirinçleri ve pirinçten şöyle güzel bir koku gelene dek kavuruyoruz. Hatta çıt çıt şöyle pirinçlerin sesi gelmeye başlıyor en son. O zaman kavurma işlemi bitti demektir. Her zaman güzel olur. İnşallah bu sefer de güzel olur pilavım. Kuru fasulye pilavsız, pilav kuru fasulyesiz olmaz. Kuru fasulyem de pişti. Pirinçlerim kavruldu. 4-5 dakika güzel güzel kavurdum ve suyunu veriyorum. Üzerine çıkacak kadar su veriyoruz. Ölçmüyorum. Aynen bu şekilde. Şöyle bir karıştırıyorum. Az mı çok mu anlıyorum zaten. İlave de yapıyorum azsa. Şöyle suyla pirinç bir güzel karışsın bakalım. Pilavı zor diyorlar ama bana göre en kolay yemek pilav. Böyle biraz daha suyunu ilave ettim. Ve kapağı açık bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Benim pilavımın püf noktası bu. Karıştırmıyorum. En son şöyle suyunu verdikten sonra bir defa karıştırıyorum. Ağzı böyle açık, yani kapağını kapatmadan, biz ağzı açık diyoruz Trakya'da. Kapağını kapatmadan Şöyle bir ocağı da ısısı da önemli. Çok kısık da değil. Çok da hızlı da değil. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Evet, aynen bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. 5-6 dakikada suyunu çekiyor. En son dakikada, son dakikasında kısıyorum ocağı. Peçete koyuyorum. 1 dakikada kapalı pişiriyorum. Bu kadar. Pilavım harika bir şekilde pişiyor. 3 dakika en fazla oldu böyle. Suyunu çekmeye başladı. 1 dakika daha kaynattım mı kapatacağım pilavımı. Yani kapatacağım dediğim, ocağı kısa alacağım. Peçete koyacağım. 1 dakikada öyle pişireceğim. Kapağı gördüğünüz gibi kapanmıyor. Böyle pişiyor pilavım. Pilavım göz göz oldu. Aynen böyle sizin de göz göz olduğu zaman peçeteyi koyabiliriz. Şöyle. Kapağını kapatıyoruz. Ve ocağı da kısıyoruz. Tam 1 dakika bakıyoruz. 1 dakika sonra pilavım olmuştur. Çok da açmak istemiyorum. Şöyle göz göz bir pilav. Kapatıyorum ve pilavımı dinlenmeye bırakıyorum. Burada da kuru fasulyem. Harika. Burada da çayım. Misler oldu. Yemeklerim oldu. Yalnız ben bir hata yapmışım. Hatam da ne? Kızım tavuklu pilav istemişti. Eşim de bunları almış. Dolaba koymuş. Ben de dolaba bakmadım. Tuh yazık. Şimdi ne yapacağım? Bunları kaynatayım. Daha olmadı. Pilavımın üstüne diderim. Evladımın da dediği olur. Daha 1 saat var. 1 saatte de bunlar pişer. Ben nasıl bir hata yaptım böyle? Hiç dikkat etmedim. Dolabı açtım hem de görmedim. Arkada kalmışlar. Yazık yazık. Hemen koyuyorum bunları pişmeye. Tavuk bacakları pilavın üstüne didiyorum. Yapacak bir şey yok. Bunları kaynatıp suyundan koyacaktık pilava ama annesinin görmemezliği bu hale getirdi bugün işi. Hemen bunları koyuyorum ve kaynatıyorum. Tavuk paketleri güzelce yıkadım. Tuzunu da veriyorum.
Annesinin hatası yüzünden Neşkom bugün böyle yiyecek tavuklu pilavını. Annesinden tavuklu pilav istedi. Annesi etleri görmedi dolapta. Allah'ım yarabbim. Şimdi gördüm. Yapacak bir şey yok. Kaynatacağım. Didip tavukla öyle servis, pilavla öyle servis yapacağım artık. Ne yapayım? Annesinin kafa gidik bu ev konusunda, taktı kafaya. Böyle oluyor işte kazalar. Eşim almış arkaya koymuş etleri, ben de görmedim. Şimdi gördüm, yemekleri yaptıktan sonra fark ettim. Hemen ocağa koydum. Bir saatim var. Bir saatte de bunlar pişer herhalde. Evladımın dediği de olsun, Neşkom öyle canı istemiş. Pilav için tavuk bagetler kaynıyor. Pilavım için tavuk bagetler pişiyor. Pilavım oldu. Kuru fasulyem oldu. Yanına da şöyle güzel bir ayran yapalım. Buz gibi şöyle mis gibi bol köpüklü bir ayran. Buz gibi bol köpüklü ayranımız oluyor. Yemekler de oldu. En son etler kaynıyor, tavuk etleri. Kuru fasulye, pilav, ayran. Mucizem gelmiş. Koşa koşa geliyor bak. İlk önce o anneannesine. Yavrum benim. Yamaç. Yamaç. Anneannem. Anneannem. <laughs> Nerede benim oğlum be? Yamaç. <laughs> Anneannem. Kapıyı açayım ben şimdi. Mucizem önde. Kapıya basalım. Mucizeme kapı açılsın. Bak sese bak sese. Mucizem, bulemim. Anneannem. Sesi geliyor daha aşağıdan. Yavrularım benim. Anneannesi yemekleri pişirdi onlar gelene kadar. Aman, mucizem geliyor, anneannem geliyor.
Evet.
Yalnız benim sırtım acıyor.
Neden be anneannem?
Kapıda sıkıştım.
Ah şu güzelliğe bakın Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim, şu saçlara bak, tokalara bak. Aman anneannesi boncuklu ayakkabıları var.
Aldı mı?
Tokalar. Aa, anneannesi aldı sahi, unuttu anneannesi.
Anneanne bir şey fark ettin mi?
Heh.
Bu böyle uzun da bana olmadığı için ben böyle şort yapmasını istedim.
Gel bakalım, gel bakalım. Heh. Heh. Heh.
Annemin şort yaptı.
Ya şu güzelliğe bakın. Anneannesinin canı geldi. Mucizesi geldi. Bebeği de orada bak.
Aa, bu da benim.
Evet.
Neşe yıldızı.
Bak ona bakıyor anneannesi o yokken. Evet, yemeklerimin servisine başladım. Çocuklarım geldi. Şöyle pilavımızı açalım. Bismillah diyerek şu güzelliğe bakın ya Rabbim. Misler. Mis gibi pilavım oldu. Servisini de yaptım. Yanına da şöyle bol köpüklü buz gibi bir ayran. İsteyene tavuk etli, isteyene de sade servisini yapıyorum. Yemeğim oldu. Servisini de yaptım. Kuru fasulye pilav. Şöyle yanına da ayranlarını. Misler gibi. Bol köpüklü ayran. Şöyle isteyene tavuklu pilav, isteyene sade pilav. Ayrılmaz ikili kuru fasulye pilav. Çocuklarıma afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.